Bırak yalanı.
Allah çok.
Silva diyorum. Şu Alphonso Davies çok iyi ya. Bak oyun şu an daha iyi lan Hasan.
Vay Thierry Henry ha.
Ya Ronaldo'yu oynatsam kimya almıyor. Mecbur. Cherki'yi sol kanada koydum ki Trivela atalım diye.
Bu mu Çerk?
Aha.
Yürüyemiyor. Sıkıntı var.
Bunda çok güzel Trivela golüm var kanka, öyle değil mi?
Nerede? YouTube kanalında gözüküyor mu? Offside.
Atmadım daha sanırım.
Senin stoperler kimdi kanka?
Upamecano Gabriel.
Benim de ya. Değişeceğim onları amına koyayım.
Evet evet, değişmek şart.
Marquinhos'u çekmeyi düşünüyorum.
Olabilir ya. 200K bir şey değil. Keşke Paço falan alabilsek.
Paço kaç ka?
M. 1 milyon mu 2 milyon mu ne?
Kaç? Ya bırak şimdi ya.
Vallahi.
Yoktur oğlum o kadar.
Var. 4 playstyle oğlum.
Nasıl kim bu ne? Bir yaranın antallık şaka mı? Şako mu?
<laughs>
Şako.
Ben bunlarla oynuyorum kanka. Halimi düşün.
Yani nerede benimkileri de gördük kanka.
<laughs> Cherki hareket edemiyor ya.
Ben söyleyince öyle dememiş.
Kaleciyi tuttu ha.
Aa amına.
Şunu da tutsa iyiydi.
Ya bir biz malız herhalde ya. Bir biz oynayamıyoruz bu oyunu ama.
Oha ping 350.
Yayın da gitti zaten. Geldi.
Ping hala 350. Tek oynamaya çalışıyorum. Gabriel Zan.
Amına koy.
Oğlum ping düşmüyor sikeceğim bu ne ya?
Aha. Asla onu atmamıştım.
Kornerdir umarım.
Kanka o kadar da değil be.
Bu kadar da değil hocam. Aa bugün ne oluyor? Trivelalarda harbi nerf miydi? Ne yaptı ya?
Oğlum nerf yedi nerf.
Harbi mi lan?
Gizli nerf mü? Ben okudum güncellemeyi.
Evet.
Ben de okudum.
Şu Arda'ya yazayım bu ping düşmüyor ya.
Arda Ferre kapat yayını izliyorsun.
Onlar izlemez. Anasını satayım yayını. Asla izlemezler.
Niye?
İzlemiyorlar. YouTube videosunu bile böyle zorla beğendiriyoruz.
Oha.
Amına koyayım.
Oha oğlum bu pink ne ya? Durup dururken.
330 ping kanka benim. Düşmüyor. Ping dediğim.
Berk neredesin?
Neredeyim? Evimdeyim. Neden kanka?
Sen oğlum anneannenlere.
Kanka oraya var ya depremden sonra hiç gitmemeye başladım.
<laughs>
Niye lan?
Bina sıkıntı.
Lan sıfır ev aldılar ya amık.
Ya daha taşınmadılar ki.
Oğlum sen taşın işte.
<laughs> Orada kanka internet bile yok. İskanı yok ya da.
He, yine bana bir müracaat edeceksin yani.
Evet evet yine sana geleceğim Hasan'ım. <laughs>
Biz de buradan bir inşaat işi alıyoruz ya.
He?
İnşaat işi alıyoruz buradan.
Bu bölgeden mi?
Ha, çekmecede.
Buralardan.
Şeyde. Bu bizim evi biliyorsunuz.
Bitti mi diğeri?
Daha bitmedi.
O bitince mi geçeceksiniz yoksa?
Daha sözleşme asamış. Anlaşma var. Alabilirsek güzel olacak. Bu hemen yukarıda ya bu. Bizim Migros'un sokağı var ya E5'in alt tarafı hemen.
Hı.
O yukarıda bir yerlerde.
Ya anasını sikeyim ya. Abi ping kanka yemin ediyorum dakika 15'ten beri filan 300 pingle oynuyorum. Düşmüyor. Kapatacağım yayını. Sokarım böyle internete ya. Ya 500 lira ödüyoruz lira. Heh, şimdi düştü sağ olsun. Acıdı. 5 dakika pingle oynadık ya. Ping düştüğüne göre artık bir şeyler yapabiliriz.
Bir üç gol daha yeriz artık.
Yani neden giriyor şu ping onu anlamamış değilim.
Ananı
Oyun zaten ağır. Tamam mı?
Rafa Silva.
Oyun zaten ağır.
Rafa Silva. Abi bu var ya.
Allah'ım ya. Zaten ağır oynuyoruz. Bir de ping çıkıyor.
Alperen'im nerede ya?
Ağrı çekiyormuş.
Arıcı.
Abi Çerki çöp ha.
Evet. Çıkartacağım.
Çerki yani bu kadar mı statlarını yansıtmayan biri olur?
Playstyle'sız oynuyor ondan galiba. Artısı yok yani.
Aa lan bot penaltı yaptı. Allah kahretsin. <laughs>
Benim last ya bu maç. Vallahi bırakıyorum. Çok tilt oldum. Sokarım yayına da. Amına koyduğumun çocukları. Bir tane lobi yapamıyorsunuz ya. Bir tane ya.
Ya
Ya her maç şöyle dona dona oynamaktan asla keyif almıyorum ya.
Ah beyaz vurdum be. Ulan Allah kahretsin.
Nice. Bu adamlar bir pingle falan oynuyorlar şöyle.
Ah be. Yalandan düz koşup gol atacaktık.
Bizde olmaz ki. Karşıda olur. Dümdüz koşarlar. Baksana. Ağırlıktan ben yani savunma yapamıyorum. Yok ya.
Kanka.
Bu ne ya?
Şaka, şaka mı bu?
Çako.
Helal oğlum.
Götüne girsin. Pinkli pinkli var ya. Dona dona gitti. Bir tane forvet arkası da lazım bana. Dembele olmuyor orada.
Kırmızı vurduk şimdi de.
<laughs> İyi. Be.
Nasıl yalandan bırakıyorum topu?
<laughs> Aslında değmedin ya. Pardon ya. Ama evet. Helal.
Ananı
Oğlum bu ne? Ben şey düşmüşüm. 7'ye düşmüşüm. 7'ye nasıl düşüyorum lan durup dururken?
Sıfırlanıyor ya.
Kanka ikilik geriye düştü herkes.
Şaka yapıyorsun.
Of. Helal oğlum. Döndük ve bak internet düzeldi. Sabit 38 pingim. Ama oyun yine ağır.
<laughs> Nasıl çıktın oğlum? Ronaldo.
Ay.
Ah be, çok zor.
Tek.
Enti. Aynen.
Aynen kanka.
Güzel.
Kolaydı.
<laughs>